Gerçekten içler acısı. Yani çok kötü. Es, hiçbir şey alamıyoruz ama düşünüyoruz yani. Sadece düşünüp bakıp gidiyoruz. Her yer müzelik olmuş. Her şey bakımlık olmuş. Yani ya eşyaları bırak, insanlar bile öyle olmuş ya. Merhamet hiçbir şey yok.
Bayram alışverişi için bakmaya geldim ama her şey çok pahalı. Sadece lokum ve Türk kahvesi alabildim. Ee, o yüzden herkese iyi bayramlar diliyorum. Alma imkanı inşallah olur herkesin. İyi bayramlar olsun. Ne diyelim, hayat çok pahalı. Ee, fiyatlar çok yüksek. Keşke herkes alabilse, herkes kahvesini, kahvaltılığını, lokumunu, tatlısını alabilse. Çok isteriz ama maalesef çok az kişi var. Ve ben de iki tane şey anca alabildim parça.
Ya o kadar şeyimiz yok yani, e, imkanımız yok. Fiyatlar çok çok pahalı. E, lokumun e, fiyatı beş yüz liraya çıkmış. Yani biz aldığımız emekli maaşımız ne yapacağız? Kurbanla zaten yanaşamıyoruz. Yani bir kurbanlık otuz kırk bin lira bir hisse. Yanaşamıyoruz yani.
Emekli maaşıyla on altı bin lirayı ne alacağım bayramda? Şuradan cerez dahil alamazsın lan. İki çeşit al, bir milyon para tutar.